Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Günümüzün özellikle dertlerine deva olacak, günümüzün sorun ve sıkıntılarına ilaç olacak sabır konusuna kısaca değinmek istiyorum. Hiç şimdiye kadar başın bedene olan konum ve önemi hakkında dikkat ettiniz mi? Ya da başın diğer azalara olan üstünlüğüne teveccüh ettik mi? İnsan gözlerini, kulaklarını, dilini kaybedebilir. Elini, ayağını ya da diğer azalarını yitirebilir. Bunlardan bazıları olmaksızın da hayat ve yaşamına devam edebilmektedir. Ama hiçbir insan diğer azalarının aksine başsız hayatını devam ettiremez. Dolayısıyla baş sahip olduğu konum ve önem gereği tüm diğer azalardan üstün görülmüştür. Diğer azaların yaşamı, devamı başa nispet verilmiştir. Onlar hakikatta hayat ve yaşamlarının devamını baştan almaktadırlar. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belaga'da şöyle buyuruyor. Aleykum bis sabr. Sabırlı olun. Fe inne sabra minel iman kerra'si minel cesed. Sabırlı olun. Çünkü sabır imana nispetle cesette baş gibidir. Ve la hayre fi cesedin la ra'sa ma'ah ve la fi imanin la sabra ma'ah.
Başla birlikte olmayan cesette hayır olmadığı gibi sabırla beraber olmayan imanda da hayır yoktur. Başsız bir beden derde değer mi? Asla. İnsan korkar, hemen götürüp bir an önce defnedin bunu der. Aynı şekilde sabırla beraber olmayan iman da başsız beden gibidir. Başsız bir hayat olmadığı gibi sabırsız da bir iman olmaz. Baş, göz, kulak, burun, dil gibi önemli azaların barındırıldığı yerdir. Sabır da ibadetlerin anası konumundadır ki diğer ibadetler onunla değer kazanmaktadır. İbadetlerin değeri, azameti, üstünlüğü sabırla kazanılmaktadır. Örneğin şehvette sabır iffettir, hayalı olmaktır. Savaş ve cihatta sabır cesarettir. Öfke ve gazapta sabır metanettir. Bela ve sıkıntılarda sabır rızayettir, Allah'a teslimiyettir. Arzu ve tamahta sabır zühdür. Dünyaya yüzünü çevirmen, dünya malına düşkün olmamandır. Günah ve isyanda sabır takvadır. Sabır ve türevleri Kur'an-ı Kerim'de 103 defa zikredilmiştir. Bu tekrarlar da sabrın konumunun ne kadar önemli olduğunun nişanesidir. Kur'an ki bu kadar tekrar edip sabır konusuna değinmiş, aynı zamanda bu tekrarlar bunun önemini de belirtmektedir. Sabır o kadar yüce bir yerde yer edinmiş ki hadis ve rivayetlerimizde akılla beraber zikredilmiştir. Hadislerde ve ayetlerde akılla yan yana zikredilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem sabrın akılın meyvesi ve semeresi olduğunu buyurmuştur.
Kur'an sabır ehli kişileri ne kadar da güzel tarif etmiştir. Yani bundan daha güzel tarif olamaz. Vallahu yuhibbul sabirin. Allah sabredenleri sever. Yani bir sıfat ki insanı Allah'ın sevgisine götürüyor. Allah kimleri seviyor? Sabır ehlini seviyor. Tahammül edenleri seviyor. İnsan sorun, sıkıntı, bela, musibet ve benzeri afet ve sorunlarla iç içe yaratılmıştır. Her zaman sevdikleri, arkadaşları, mal ve servetini kaybetmeyle iç içedir. Hayat ve yaşamın şartları budur, getirileri budur. Her an her şeye hazır olunmalıdır. Kur'an şöyle buyuruyor. Biz sizi kötülük ve iyilik ile deneyerek imtihan edeceğiz. Yani sınanacağız. İyiliklerle mal, mülk, evlat, şer tabir ettiğimiz ölümlerle, hastalıklarla, çirkinliklerle, bunlarla deneneceğiz biz, sınanacağız. Ve bu kural tabiat ve doğanın değişmeyen sünnetidir. Hazreti Adem aleyhissalatü vesselam döneminden başlamış, günümüze kadar aynı denenme, sınanmalar devam etmektedir. Ve bizden sonra da kıyamete kadar da bu denenmeler, bu sınanmalar devam edecektir. İstisnasız tüm insanlar hayat ve yaşamın güzellikleriyle iç içe olduğu gibi hayat ve yaşamın bela ve sıkıntılarıyla da iç içe olacaktır. Bu denenme ve sınanma herkes için farklı şekillerde olmaktadır. Hepimizin denenmesi ve sınanması bir değil. Biri malıyla denenip sınanacaktır. Malının çokluğuyla, Karun misali. Serveti, malı, mülkü çok olacaktır. Biri fakirliğiyle denenecektir. Fakir olacak, yoksul olacaktır. Biri iflas edecektir. Birinin işi yoluna girecektir. Diğeri musibetlere düşecektir. Sorun ve sıkıntılar yaşayacaktır. Öbür diğeri hastalıklarla boğuşacaktır. Kansere müptela olacaktır.
En sevdiği annesini babasını kaybedecek, evladını kaybedecek. Diğeri en sevdiği evladının hastalığıyla baş başa kalacak. Bu denenmeler, sınanmalar kaçınılmazdır. Bu denenme, sınanmalara hazır olmalıyız. Bu afet ve sorunlardan kimler sağlıklı ve başarılı bir şekilde çıkacaktır? Sorumuzun, konuşmamızın can alıcı noktası buradır. Halbuki hayat ve yaşamda denenme, sınanmalar, belalar, musibetler, güzellikler kaçınılmazdır. Bu sınav ve denemelerden kimler sağlıklı bir şekilde başarıyla çıkacaktır? Ayet ve rivayetlerin özetiyle şöyle cevap verilmiştir. Sabredenler, en başta sabır ehli, ilahi takdir ve kadere razı olanlar, Allah'a teşekkür ve ibadetten geri kalmayanlar ve tüm bu sorunlara rağmen ilahi vazifelerinde kusur etmeyenler. Yazılan en güzel reçete sabır reçetesidir. Yazılan en güzel reçete Allah'a teslim olmaktır. Sabrın bir takım aşamaları vardır tabii ki. Hoş olmayan şeyler ve musibetlerde sabır aşamalarından biridir. İnsanın hayat ve yaşamında karşılaştığı ölüm, hastalık, iflas ve benzeri hoş olmayan şeyler bizim başımıza gelecektir. Bunun ilacı nedir? Sabırdır, tahammüldür. Kur'an şöyle buyuruyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Muhakkak sizi biraz korku ve açlık ve mallardan, canlardan, ürünlerden biraz eksiltmekle deneriz. Sabredenlere müjde. Ne mutlu o sabredenlere. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun. O sabır ehli, o kimseler ki kendilerine bir musibet geldiğinde yakınını kaybetti, sevdiğini yitirdi, iflas etti ya da işleri yoluna girdi. Biz Allah'tanız ve elbette ona döneceğiz derler.
İtaatte sabır. Sabrın aşamalarından bir diğeri itaatte sabırdır. Allah'a kullukta, Yüce Allah'ın insanlara farz kıldığı ibadetlerin ifasında sabır göstermek, ibadetleri terk etmemek bir aşamadır bu. Tabii ki çetindir sabah sıcak yatağı terk edip abdest alıp namaz kılmak. Tabii ki çetindir gecenin bir vakti uykuyu bölüp teheccüd namazı kılmak, gece namazı kılmak. Tabii ki çetindir yaz aylarının sıcak günlerinde oruç tutmak, tahammül etmek. Bunlar sabırla gerçekleşmektedir. Sabırla itaat lezzete ulaşmaktadır. Kur'an şöyle buyuruyor. Rabbus semavati vel ard ve ma beynehuma fa'buduhu vastabir li'ibadetihi. Göklerin, yerin ve her ikisinin arasındakilerin Rabbidir. O halde ona ibadet et ve ona ibadette kararlı ol, sabırlı ol. Ancak bu sabır reçetesiyle kul ilahi rızayete ulaşabilmiştir. Sabır reçetesiyle kul Allah'a teslim olabilmiştir. Allah bizleri sabır silahını kuşanan salih, mümin kişilerden karar kılsın.